Kolay gelsin.
Bu önündeki onun önünde.
Oradan düşürmesin.
Zeki hocam geçmiş olsun.
Teşekkür.
Nasıl oldu hocam? Arabayı park ettim.
Okula girdim, arabayı park ettim. El frenini çekmeyi unutmuşum. Ondan sonra araba geri geri hareket etmiş, düşmüş. Çocuklar haber verdi, öğrenciler.
Başka araçlara falan vurmamış. Bir de öğrenci girişi.
Şuradaki bir araca vurmuş. Şuradaki mavi araca.
Bir de öğrencilerin de giriş zamanı Allah'tan.
Ha. Ha evet, öğrencilere herhangi bir sıkıntı yok. Kimseye bir zarar vermemiş.
Onunla geçmiş olsun hocam.
Sağ ol, teşekkürler.